Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Aurora'nın 363 gün sonra aldığı galibiyetin analizini yapacağım. Spoiler için kusura bakmayın ama bu spoiler verilecek bir şey harbiden. Önce bir seçim yasaklama ekranına bakalım. İlk seçim Diana, Varus ve Gwen yasaklamaları geliyor. Fiver'ına karşı kötü bir yasaklama değil. Kalista, Volibear ve Sett yasaklamaları geliyor. Aurora'ya karşı yasaklamalar öyle inanılmaz etki, yani nasıl diyeyim? Her takım farklı yasaklamalar yapıyor, öyle diyeyim. Lee Sin ilk seçim geliyor. Hemen Ziggs artı Viego geliyor. Çok iyi bir ikili. Tristana Nautilus geliyor. Direkt alt koridor. Leona tercihi geliyor. Tristana bu arada Ziggs'e karşı fena değil. Leona tercihi geliyor. Alt koridor bence iki taraf için de güzel. Dördüncü seçimden Renekton geliyor. Renekton'u görüp Trundle alıyorlar. Kindred'la beraber. Kindred diyorum pardon. O değişecek. Azir oluyor. Ve burada Umut Sylas alıyor. Burada Trundle Renekton eşleşmesi Amerika'da görmüştüm ben bundan önce. Licorice diye bir adam var. O oynamıştı. Trundle için fena bir eşleşme değil. Onu da söylemiş olalım. Bu arada banları şöyle göstereyim. Özür dilerim. Kameradan göstermemişim. Hemen şimdi maça geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle her zaman yeni konseptimizde biliyorsunuz like istiyorum. Ama hani kimden istiyorum? Unutanlardan. Like atmayı unutanlardan. Zaten beğenen kendi beğenir. Ben unutan, abi işte ben dalmışım kusura bakma diyenlerden bir like istiyorum. Seviyorum sizleri. Hemen maça geçelim. Şimdi bu arada ben Ziggs Tristana eşleşmesini daha hiç görmedim. İyi diye duydum. Bunun sebebi de şu. Tristana üstüne atlayabiliyor. İşte ittirme gücüne bazen cevap verebiliyor falan. O yüzden fena değil diye duydum. Yani tabii Avrupa böyle işte matchup'larda, solo queue'larda falan denk geldim de kompetitif'te görmedim. Belki de dikkat etmemişimdir, bilmiyorum. Bakın burada Trundle erken oyunda Renekton'u dövmeye başladı bile. Şimdi erken oyunda Renekton'u döven bir Trundle hayal edin. Renekton erken oyunda dayak yediği zaman genelde tabii ki iş yapıyor yine ama bir tık daha düşüyor yaptığı şeyler. Kebap da sanki var ya yıllardır Trundle oynuyormuş gibi Trundle oynuyor. Orada Huun tüm minyonları alacak. Büyük ihtimal çok iyi kesti. Hiç kaçırmadı neredeyse. Bu arada alt yan yengeçte bir şeyler olacak gibi duruyor. İki yan pireyi de Lee Sin alabilir şu an. Orta koridorda ittirme gücü var Azir'in. Eğer Lee Sin ayıkırsa iki yan pireyi de alabilir. Ama ayıktı mı? Viego orada bekliyor. Viego çıktı Lee Sin'e. Brokoli güzel oynadı burayı. Alt koridorda bir olay çıkmış. Orada Broly bayağı bir hasar yedi. Ellal da yedi. Buradan eşit çıktılar diyebiliriz. Potlara bakalım. Potlar Broly son potunu bastı. Dellal'ın daha potu duruyor. Üst koridoru freezelemiş. Zaten üst koridor yan yengecinde bir olay çıkmayacağı için burayı dondurmuş Kebap. Yavaş ittiriyor bu koridor. Burası dondurma değil aslında. Yavaş yavaş Renekton'un tarafına ittirecek bu koridor. Şimdi buraya rakip takım baskını atabilir. Kendi takımı da burayı koruyabilir. Yani koruması gerekiyor. Çünkü baskın yeme ihtimali bayağı yüksek. Baskından ölür mü Trundle?
Orası ayrı konu. Bu arada Aurora'nın bir yerinin transferi var. Neos eskiden Fenerbahçe ve Fenerbahçe Akademi'de oynadı. Çoğunuz biliyordur büyük ihtimal. Yayın falan da açıyor. Lee Sin alt koridorda kendini çalıya soktu koridora bir şekilde. Dellal'a bak. Yuh. Lee Sin burada diye bağırdı Dellal. Ve Brolya'nın sıçrasını aldılar. Helal olsun. Brolya'nın sıçrası gitti. Şimdi Brolya'nın sıçrasının gitmesi demek Tristana'ya karşı girdiği zaman çıkamayabilir. Nautilus da var yanında Tristana'nın. O biraz sıkıntı olabilir. Ben şeyi anlamadım. Azir görüp Sylas almaları Nautilus olduğu için aldılar bence. Ama sadece Nautilus ultisi için Azir'e karşı Sylas almak, bir de adamlarda Lee Sin orman varken, Lee Sin orman varken demek istediğim şu: güçlü ormancı. Güçlü ormancı varken demek istiyorum. Yalnız üst koridorda bir savaş var. Kebap. 1 ve 2. Ne? Lee Sin geliyor. Dodge'ladı Q'yu. Flash. Oy. Kebaba bak. 1 ve 2 attı adam. Trundle'ın gücü. Bu arada arkadaşlar ben maç için yemin ediyorum ilk defa sahneye gittiğimiz için farklı farklı bir sürü şeyle uğraşıyorduk. Bu maçın sadece Nexus tarafını izledim. Bayağıdır sahneye gitmiyorduk. Bizim Black'le falan muhabbet ettik, sohbet ettik bu maçta. Maçla çok ilgilenemedim. Sadece Five Run'in Nexus'a, hani Nexus'u kuşattığı o son olayda izliyordum. Çünkü bağırışlar geldi. Orada bir izliyordum. Sonra hani bir baktım Aurora yenmiş. Hatta nasıl yendiğini bile görmedim. Bağırışlar Aurora'yı kazandı diye geliyordu. Sonradan izledim o son fight'ı tabii ki. Ama genel olarak maça bakamadım. Sadece Kebap'ın bu 1 ve 2 attığını duydum bir de. Yani burada 1 ve 2 atmamış aslında. Birebir gibi bir şey. Zaten Renekton'un bir canı var. Bence bu arada Trundle'a baskın atmak troll. Renekton Viego ile Trundle'ı öldürmek acayip zor. Ay, minyona Q attı. Bu arada şu dakikadan sonra Bramble Vest'i de almış. Hani kesin hatırlamıyorum. Şu 800'lük zırh var ya, çiviliğinin altı. O eşyadan sonra Renekton artı Viego'ya karşı inanılmaz bir hani tanklı oluyor. Hiçbir şekilde ölmez. Bir de Renekton'un o can çalmasını azalttığı için birebir de daha da güçlü. Oyun bakın şimdi olay şu. Aurora'nın genelde, yani daha doğrusu kötü hani iyi olmayan takımlar erken oyunda genelde altında durup dururken öne geri düşüyor. Durup dururken koridor aşamasında falan. Şu an Aurora altında okey durumda. Ha, skor almaslarına rağmen eşit. Hatta bir tık gerideler. Ama bu onlar için güzel bir şey. Bu arada koridor değişikliği geldi. Aurora için bu koridor değişikliği inanılmaz iyi. Neden? Karşıda Ziggs var. Ziggs Herald'ı alırsa inanılmaz güçlü oluyor. O yüzden Herald'ı ona vermemek adına koridor değişikliği yapmışlar. Bu çok önemli. Bak bu Aurora'nın yani ne olsun diff'i diyebilirim bu. Niye? Adam gelmiş, bu zamana kadar böyle bir şey yok. Şimdi olduysa bu gayet güzel bir şey. Buraya bak. Buraya hiçbir zaman, bakın hepinize söylüyorum. Üst koridoru bu alt koridor olarak ittirdiğiniz zaman Buraya hiçbir zaman rakipten ormancıyı, desteği falan görmeden kafa atmayın. Hiçbir zaman. Bak bekliyorlar. Kafa atsalar sıkıntı. Atma totem oraya ya. Bir şey olmaz. Bir şey kaybetmez. Yalnız buradaki savaşta Fire'nin fena durumda değil. Kebap alt koridorda Ziggs'e karşı oynuyor. Bu koridor değişikliği alamet alınmadığı sürece Aurora için fena değil. Neden değil? Hani çünkü alameti alınmasını istemeyen taraf Aurora büyük ihtimal. Ziggs aldığı zaman çünkü çok güçlü oluyor dediğim gibi. Şimdi Azir'in bir ittirme gücü olacak belki. Şimdi Aurora için sıkıntı şu. Ziggs ile Trundle eşleşiyor. Ziggs çok rahat bu eşleşmeden. Sürekli farmlıyordur. Hiçbir şey, Trundle hiçbir şey yapamaz. Alameti Five'ın alıyor. Oğlum Five'ın bu maçı bak bir şey diyeyim mi? Ziggs'te alamet alınca Aurora gibi bir takıma karşı kaybetme ihtimalin yok. Doğru kullanımda bak şimdi. Çok basit abi. Çok merak ediyorum bu alameti ne yaptılar. Yemin ediyorum bak. Ben alameti o değişiklikten sonra Aurora alır sanıyordum. Bekledikleri şeyi yapamadı Aurora. Şöyle çok ufak 1.25 hızlandırdım. Çoğu zaman zaten öyle izliyoruz biliyorsunuz. Bu arada bu video geldikten sonra yani duyarsınız. 100 Thieves'in bayağıdır analizi gelmiyor. Closer analiz gelecek. Haberiniz olsun. Closer harikalar yaratıyor Amerika'da. Harikalar yaratmaya devam ediyor diyelim. Onun analizi gelecek. Bu arada şu an alt koridora gidip alamet açsanıza. Ne olur Five'ın alt koridora gidip alamet açın. Heh. Bu arada ilk kuleyi aldılar. Aa, Broly üst koridora gidiyor. Çok iyi bak. Broly'nin üst koridora gitmesi çok iyi. Oo bak. Broly burayı bayağı iyi oynamış. Aa bıraktı. Tamam alamadılar. İlk kule geldi. Altında öne geçtiler. Burada Azir'e bir ulti geldi. Azir güzel kaçtı. Şimdi yavaş yavaş bak güçlenen Ziggs var. Şu an Ziggs Tristan'a yani koridora koymaları gerekiyor bir şekilde. Ziggs bayağı bir güçlü. Ziggs eşyayla falan gelecek. O Ziggs'in gücünü kullanmaları gerekiyor. Renekton base at reis. Ziggs TP at şuraya. Ya da işte yetişeceğini düşünüyorsan yetişebilirsin. Ama daha çok plaka almasın. Tristan'a gayet güzel. Burada Aurora tarafı da üstüne dönüyor. Kebap da alt koridoru ittirip üstüne dönecek. Ama bu durumdan her türlü Five'nin üstün çıkıyor. Bakın ilk eşyayı bitti Ziggs. İnanılmaz güçlü. Oynayın abi şu çocuğun tarafına. Şu an Ziggs'in tarafına oynayın. Halletsin adam. Kulelere vursun. Oo Neos bir de orta koridora geldi. Hazır tapa çıkıyor. Bu arada Aurora'nın yerinde olsam yani düşünsenize nasıl bir his. 363 gün boyunca galibiyet alamıyorsun. Bunun yarısında bu arkadaşlardan bazıları var. Yani çok sıkıntı abi. Veya Neos'un yerine koyun kendinizi. 363 gündür kazanamayan bir takıma geliyorsun, ilk maçı kazandırıyorsun. Veya Malkoç yerine koy kendini. Malkoç video çekiyor, 301 yıldır kazanamayan Aurora diye ertesi maç galibiyet geliyor. Ertesi maç. Evet düşündüğümüz gibi Ziggs'in etrafında oynuyorlar şu an. Ama bu çok zor bir şey değil yani. Olabildiğince kuleye vurabilirler diye düşünüyorum ama zor sanki. Tamam dürtmeye devam etsinler. Güzel. Şu an oyun kilitlendi. Şu an oyun kilit. Renekton Trundle'a karşı bir şey yapamıyor. Sylas Azir ölmek istemediği sürece hiçbir şey yapamıyor. Azir'in bir şekilde Nautilus'la yan yana gelip Nautilus ultisi çalıp öyle oynaması lazım. Fight atması lazım sağ tarafın şu an. Ama o fight'ı şu an Aurora istemiyor.
Yapmıyor yani. Bak farmların falan hepsi eşit. Bak böyle oyunlar sakat oyunlardır. Ya Aurora'ya deseniz ki dakika 30'da herkes eşit farm başlayacağız oyuna, kabul mü? Her kompozisyonun istediği kadar dezavantajlı olsun isterler. Çünkü adamlar koridor aşamasında da sıkıntı yaşayan bir takım. Anladınız mı? Şu an koridor aşamalarında Hun iyi bir iş çıkartmış. Farmda öne geçmiş ama bu koridor değişiklikleri falan sıkıntı yarattı genelde ona. Burada bu arada bu kule gitti büyük ihtimal. Ziggs burayı direkt alır. Lan bir tane daha vur. Niye korkuyorsun bu kadar Husky? Bir tane daha vursan deli gibi de hasar vuruyorsun. Sana öyle dalıp kesemezler ki seni. Çünkü Ziggs'le bir tane fazladan otomatik saldırı yapıyorsunuz. Pasifle. Tık kule geliyor yalnız. Orada bir takım savaşı var. Azir Ziggs'e attı. Ziggs içeride kaldı. Sıçrayla çıktı. Ay Tristana Ziggs'i aldı. Trundle orada bayağı tanklıyor. Broly ölmedi. Ay kebap. Renekton şu an olmuş. Oo. Neos da kötü sıçrattı. Renekton şu an olmuş durumda. Ben söyleyeyim size. İstediği kadar Trundle olsun karşısında. Tabi birebir de yenemez Trundle ama takım savaşlarında her türlü iş yapar o adam. Bu takım savaşı için Five Ronin üstün çıktı bayağı. Bayağı üstün çıktı. İzleyelim tekrar. Azir atıyor ama hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Işınlanlar geliyor. Husky güzel bir sıçra atıyor. Burada Husky ölüyor. Sol tarafta da Nautilus ölüyor. Burada kebap içeri sıçratmaması lazım. Bu sıçrayı atmayacaksın. Yavaş oynayacaksın. Burada ikinci alameti de Five Ronin alıyor. İşte bu tamam. Bak Five Ronin tarafı %100 emin olun. Bunu da aldıktan sonra tamam abi bu maçı kazandık diyorlar. Bakın her şeyini iddiaya varım. Her şeyini. Ziggs var. İkinci alameti alıyorlar. Altın farkı gayet okey ve nasıl diyeyim size, sürekli bu tarz az önceki gibi savaş yaparlarsa çok öne geçerler. Ama sıkıntı şu, oyun uzarsa, çok uzarsa sağ takımda bir nişancı olmadığı için, orta koridorda da bir yetenek, yani yetenek gücü şampiyon olduğu için Renekton'un hasarı o fiziksel hasarı karşılayamayabilir. O yüzden o Trundle Lee Sin ölmekte zorlanır. Tüm olay bu aslında şu an Five Ronin'in adına. Ve ejderi bıraktılar. Şu an mesela Five Ronin'in adına o ejderi bırakmak kötü bir şey. Neden kötü? Alameti alıyorsan ejderi de alacaksın bu kadar öndeyken. Çünkü erken oyunda stackleyebiliyorsun. Five Ronin onu alsa atıyorum dakika 26-27 gibi ruhu alabilirdi. Şu an ruh tamamen iptal oldu. Burada Ziggs çalışmaya devam ediyor. Gayet güzel. Şu an emin olun Five Ronin memnundur durumdan. Ama bak Five Ronin durumdan memnun ya. Aurora'ya sorun. Onlar da memnun. Niye biliyor musunuz? Aurora için şöyle maçın gitmesi, herkesi bu kadar farmlaması falan iyi bir şey. Emin olun. Ziggs orta koridoru ittirmeye devam ediyor. Şu ikinci kuleleri bir şekilde alırsa Five Ronin altın olarak çok öne geçer. Güzel. Ormanı da çalmaya devam ediyor Five Ronin tarafı. Bunu yapmaları lazım. Orta koridoru ittirip ittirip orman çalmaları gerekiyor Five Ronin tarafının. Aurora'nın da olabildiğince ormanını vermemesi lazım. Çünkü ormanınızı vermezseniz oyunda geri o kadar da düşmüyorsunuz. Haberiniz olsun. Trundle bu arada Renekton'dan tırsıyor mu? Yok. Oğlum Hun Evet, burayı ittirip alacak. O golemler acayip önemli. Brokoli falan onları niye almadı mesela ben bilmiyorum. Bak brokoli burada. Adam ama almıyor, üst koridor kulesini korumaya falan mı gidiyor oradan? Bence çok saçma. Şu olay bayağı saçma mesela. Brokolinin alt koridordan buraya gitmesi bayağı saçma. Ulan kamplar çıktı. Çal işte onları, devam et hayatına. Madem yukarı çıkıyorsun kendi orman kamplarından o zaman da. Ona da okeyim. Kebap da yalnız kule canavarı. Zixmix okey de. Sol tarafta da Tristana Trundle var. Öyle kuleyi başıboş bıraktım mı saniyeler içerisinde kulen gider. Şu an Trundle bu arada birebir de Renekton'u paramparça eder. Onu da söyleyelim. Ulan ben bu maçı nasıl izlemedim ya? Bu maçı canlı izleyeceksin, bambaşka tat verecek. Çok ciddiyim. Çünkü yani bir de şimdi hani bizim için de şöyle bir durum var. Aurora'ya playoff potasında bir takımın kaybettiği zaman bizim için daha da bir önem taşıyor maç. Çünkü rakiplerimizden bir tanesi Five Run'ı bizi yendi çünkü bir de. Çok büyük bir darbe almış oluyor. Hani onlar için kötü ama diğer tüm playoff yarışında olan takımlar için iyi haber. Aurora'nın bir takımdan galibiyet alması. Galatasaray Nasır Galacticos hariç. Bu arada Kebap'a bir baskın var ama Kebap'ı öldürmeleri çok zor. Bakın şimdi şunu söyleyeceğim. Five Ronin şu an orta oyunda bence çok kötü oynuyor. İki tane kule verdiler. Tamamen sebepsiz. Hiçbir sebebi yok. Orta koridordan Viego farm alıyor. Bence Five Ronin'in o kuleleri koruması gerekiyordu. Kesinlikle. Çünkü hani hadi tamam Trundle tarafını kaybediyorsun. Azir tarafından bari kule verme. Ziggs'le ittir. Bak Ejder çıktı. Ejder'i yine mesela Five Ronin bu maçı bence gerçekten hani zaten kazanacağız diye çok safe oynamışlar. Bir de bence şey de olmuş Five Ronin'de. Bizde de oldu çünkü. Aurora maçı çok önemli bir maç. Ciddi söylüyorum. İki maç sayıyor Aurora maçı kaybedersen. Çünkü herkesin yenme ihtimali, hatta yendiği bir takıma kaybediyorsun. Çok önemli. O yüzden o hani aman abi hata yapmayalım diye oynamış olma ihtimalleri var bence. Çünkü biz de Aurora'ya karşı mesela 33 dakika falan oyun oynadık. Çok dikkatli oynamaya çalıştık falan. Bunun hani cezasını çekmiş olabilir Five Ronin. Bakın şimdi 3. ejder olsaydı Five Ronin'de o alev ejderi 4 dakika sonra ruh için savaşacaklardı. 4 dakika sonra ruh için savaşmalarının asıl sebebi ruh galibiyet koşulu getirmeyebilir ama ejder çıkacak sonra. O Elder çıkacak. Anladınız mı? O ejder önemli olan. Bu arada Azir'in bu ilde bak. Rabadon artı Liandry. Bir de şimdi bak. Five Ronin, Viego ve Sylas, hatta Ziggs, Leona bile savaş isteyen oyun karakterler. Sylas'la Viego 7'nin Renekton da öyle. Aurora'ya karşı madem yavaş oynayacaksın, alma Renekton, alma Sylas. Git yavaş oynayacaksan Corki al mesela. Azir'e karşı al Corki. Umut bak, Umut Corki ile hayatta kaybetmez Azir'i. Umut çünkü öyle bir oyuncu. Umut o konuda bayağı iyi. Al farmla böyle. Yapsın Umut 250 CS. Corki ile yok etsin maçı. Ama bu çocuktan Sylas'la yok etmesini isteyemezsin. Böyle bir maçı. Tabi belki de oyun içinde savaşmak istediler.
Belki de alan bulamadılar. O da normal bir şey. Ama bence seçim yasaklama ekranı Five için gayet okey. Gayet. Her şey güzel. NOP 3 tane karakteri almışlar. Viego, Leona, Ziggs. Yalnız Trundle kuleleri hani tamam Ziggs falan alıyor da Trundle da alıyor. Bu hiç hoş değil. Trundle ikinci kuleyi aldı. Tek başına altını da alacak şimdi. Ana tema eşyasını da almış bu arada Trundle. Onu kime bastığını görebiliyoruz bilmiyorum da büyük ihtimal Ziggs'e basmıştır. Şu an mesela Tristana'nın farm'a bakın. Tristana farm olarak 271 farmı var. Şimdi bu adama karşı bir tane hata yaptığın an iptal. İptal. Bitti oyun. Çünkü Tristana adam. Azir adam mesela. Şu an Five Ronin çok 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 daha dikkatli olması gerekiyor. Bu adamlara karşı takım savaşı yaparken bir hatada baronda gider, kuleler gider ve o saatten sonra toparlayamazsın. Mevzu o. Şu an para farkı kimin üzerinde? Bence Viego'da var biraz, bir de Sylas'ta var değil mi? Aynen. Şu an Trundle baskın da yemez. Trundle istediği gibi oynuyor. En büyük avantajı şu an Aurora'nın bu. Yan koridorda kes... Oo bir dakika. Savaş çıktı. Gayet güzel. Bence fena değil. Rakibi bir püskürttüler. Ejder çıkıyor. Bakalım Ejder'de ne olacak? Aurora bunu da mı bırakacak? Bırakabilir. Zaten diyecek ruh değil. Salın abi diye düşünebilirler. Çünkü şu an büyü direnci eşyalarını alırsa Trundle'la Lee Sin. Büyü direnci eşyalarını da alırsa, eklerse cebine. Gerçi Merkür botu falan var Lee Sin'in. Trundle ne alacak acaba? Rakip takım ejder alırken Aurora tarafı Baron tarafında görüş alıyor. Gayet güzel. Hiç fena değil. Yalnız Baron'a başladılar. Ejderi bırakmak zorunda kaldı Five'ın. Tekrar başlıyor Brokoli. Dakika 27.40'da hadi 50 olsun. Ejderi almış oluyorlar. Şöyle gösterelim. 3. ejderi de almış oluyorlar. Bu arada yani ultiler hiç fena değil. Bence hani bulut ruhu bence sağ taraf için hiç fena değil bence. Lan Neos'a bak sen, 310 farm yapmış. Bu arada ben Neos'la çalıştım. Bu tarz oyunlar Neos için güzel. Neos farm yapmasını, nereden kaynak alması gerektiğini bilen bir oyuncu bu arada. Ciddiyim. Yayınlarında falan da ben hani çok denk gelmiyorum tabii ama minyon konusunda geri düşmez genelde. Koridorda falan çok büyük sıkıntı yaşanmadıysa. Bir yerlerden kaynak bulur kendisine. Bu arada şu orta koridor kulesi sol taraf için acayip önemli. Bir yerde savaş başlatsalar orta koridor kulesi çok engelliyor. Bunun önemini ben Nasır maçında daha çok anladım. Zaten biliyorduk da. Nasır maçında o kuleyi alamadığımız için çok çektik. Gerçekten çok çektik. Adamlar da o kuleyi çok iyi korudu Nasır maçında. Yalnız burada bir savaş mı çıkacak? Azir'e Nautilus ultisi geldi. Yalnız Trundle'ı öyle yakalıyorlar. Trundle öyle hasar yemez çok. Tristana da burayı pushlama her türlü şey yapar. Tristana 3 eşya olmuş. Affı yok yani. Ebedi kılıç hatta 3.5 eşya. Ağır yarası da var. Brokolinin canının azaldığını bildikleri için Baron'a doğru gidiyor Aurora tarafı. Trundle Sylas'ı ne yeniyor biliyorsunuz mu? <gasps> İnanamazsınız. Bu arada Force of Nature almış. Şu eşyayı almış Trundle. Gayet iyi. Hem hareket hızı veriyor hem büyü direnci veriyor. Bayağı iyi bir eşya bence. Şu an mesela o Trundle nasıl ölecek? Cidden Trundle'ı bak. Renekton Viego'yu öldüremez. Doğru düzgün. Bir de Viego'da Sterak var. Mahvolmuş da yok. Onları öldüremiyor. Büyü hasarı. Ziggs'te anatema artı bir sürü büyü direnci var. Bayağı sıkıntı biliyor musunuz? Cidden o Trundle'ı öldürmek bayağı bir sıkıntı. Yalnız Baron alıyorlar. Pfeiffer'ın bu Baron'u alırsa bayağı iyi olur. Yalnız Lee Sin'e bak. Azir'e Gromp oluyor. Yalnız Pfeiffer'ın Baron'u aldı. Oo, buradan da gidecekler. Ruhu alacaklar. Pfeiffer'ın şu an kazandık diyor olma ihtimali çok yüksek. Ziggs de çok güçlü. Ziggs de çok güçlü. Sağ tarafta herkes 3 eşya oldu. Ama bakın şimdi. Hep ne diyorum bak. Aurora'ya karşı böyle oyun Aurora için okey. Neden? Normalde eşya olarak öne geçmeniz lazım değil mi Aurora'ya karşı mantıken? 3 eşya sağ tarafta herkes. Hadi 3.5 olsun. Sola bakalım. 4 eşya neredeyse bu ikisini bir sayarsan. 3 burada. 2 eşya burada. 3 eşya burada. 3.5 eşya burada. Hani bir tek ormanda bir fark var. O da üstüne döndüğü zaman büyük bir ihtimalle şey olacaktır. Hani bir yarım eşya alacaktır diye düşünüyorum. Lee Sin orman kamplarını Azir'le Tristana'ya veriyor. O yüzden öyle. Gayet mantıklı yapıyor bence. Yalnız Trundle'ı yakaladılar. Lan Trundle orada ölür mü? Sıçra atıp kaçıyor. Kötü yerde yakalandı. Tamam hani Trundle ölmez diyoruz da o kadar da değil kebapçı. Alt koridordan ikinci kule geliyor. İkinci kuleler bu arada daha çok altın veriyor artık yeni metada. Fiver'ın şu an oyunu açtı. Bu baron güçlendirmesi bayağı iyi oldu. Ruhu aldılar. Şu an kadim çıkıyordu öyle düşünün. Şu an kadim almışlardı. Bak normalde alev ejderini almış olsalar şu an kadimi almış oluyordu adam. Bunlar önemli detaylar. Hani ufak, hani oyunun kaderini çok değiştiren şeyler. O ikinci alameti alırken ejderi bırakmaları pahalıya patlamış Fiver'ine. Açık ve net söyleyebilirim. Uf, Trundle ne biçim vurdu lan. Bu arada minyon dalgası temizleyebiliyorlar. Tristana temizleyebiliyor. Azir temizleyebiliyor. Ve sağ tarafın %100 net bir engage'i tabii ki var. Ama böyle bir tek Leona var. Bir tek Leona. O da Nautilus kadar net bir engage değil. İşte az önce mesela Sylas Nautilus ultisini çaldı. Öyle bir şey denediler. Onda da mesafeyi gerçekten iyi koruyor Aurora. Yalnız burada kule gitti. Kule gitti. Ziggs direkt tek atacak. Bir saniye gözünü açıp kapıyorsun, kuleler gidiyor. Şimdi olay şu. Sağ tarafın Azir'le Tristana'yı kesmesi problem. Bak başka orta koridor, başka nişancı olsa tamam. Bakın Sylas Tristana'yla Azir'e ulaşması zor değil mi? Viego için zor. Renekton için zor. Bir tek Ziggs için kolay. Hani burada Azir'le Tristana daha da hani karakter bazlı olarak, yalnız Gromp'ları sürekli Lee Sin salıyor. Karakter bazlı düşündüğünüz zaman daha da bir önem arz ediyor Azir'le Tristana burada. Renekton gelecek işte, Tristana ulti atacak. Azir oradan ulti atacak falan. Sıkıntı. Çivili zırhı da bitti bu arada kebabın. Aurora şu an şey tribinde galiba. Ulan biz olduk artık. Yalnız Sylas orada Şeyi aldı. Nautilus ultisini aldı. Zaten hep Nautilus ultisini alacak. Ya da Trundle. Başka ulti alacağını çok sanmıyorum. Ziggs'ten bir ulti geldi. Bu dakikada o kadar minyonu kuleyi vermemek için Ziggs'le ultiyi oraya atmak mantıklı mı bilemedim. Kule zaten her türlü gitti. Yalnız burada bir savaş başlayacak gibi duruyor. Yok. Banshee orada hep buzu yememesine sebep oluyor Azir'in. Tristana orta koridoru ittiriyor. Bu arada Tristana 4 eşya, 4.5 eşya. Ziggs de 4.5 eşya. Hani genel olarak takımınızda hangisini istersiniz? Ben Ziggs'i isterim şu anki durumda ama gerçi Tristana'yı bile isteyebilirim ya. Çünkü Ziggs'in olayı erken oyunda gücünü kullanmak. Güç, hani daha da güçlenmek. Adam 4 itemse sen 5 eşya olman. Mantık bu aslında Ziggs'le. O yüzden hani takıma göre Tristana'yı da isteyebilirsiniz bazı durumlarda. Yalnız orta koridor ikinci kulesi düştü hazır. Uf, oha. Tamam, ben Ziggs isterim kesin. Aha, brokoli yakalandı. Brokoliye bir Nautilus ultisi geldi. <gasps> Öldü mü lan? Sıçrattı kaçtı. <laughs> Yalnız Umut da sürekli Nautilus ultisini çalıp çalıp kaçıyor. Burada koridoru yine ittirecekler. Azir kulesi olduğu için biraz rahatlar. Hemen Baron tarafına gidiyorlar galiba. Aurora tarafı. Baron'u bu arada saniyeler içerisinde alırlar. Azir Tristana, Trundle. Saniyeler içerisinde ölür o Baron. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Baron'a bak. Gördünüz mü? Trundle ölüyor yalnız. Lan sıçran yok mu? Sıçrası yok. Ay, son anda kaçtı Neos. Orada savaş istiyorlar. Azir de kaçtı. He, bu orası tamam. Geldik oraya. Azir de mi öldü? Azir de öldü. Selamun aleyküm. Tristan orta koridoru ittiriyor. Sonra base atacak. Baron güçlendirmesi olduğu için zaten inhibitörü verdiler. O yüzden base atıyorlar. Oğlum burada oyun nasıl bitmemiş lan? Bir dakika. Devam. Lee Sin ultisi aldı Umut. Tamam. Devam. Oy, Tristan'a bayağı hasar vurdu. Tamam. Minyon dalgası bitti. Bekle minyon dalgasını. He, Trundle doğuyor. Kadim de var. Ah. Bu arada Five Ronin inhibitörü alıp base atıp Kadim'e gitse oyunu kazanıyorlar. Trundle geldi. Trundle'ı şimdi kim kesecek orada? Bir de Neos'a harcadılar her şeylerini. Kebaba bak nasıl vuruyor. Uf. Uf. O ne lan? O nasıl bir atak speed? O ne? Artı 572 can çaldı. Burada Trundle buraya. Of, çok kötü oğlum. Bak yemin ederim bunu hayatta yaşamak istemem. Broly'e bakın. Buğuna falan. Bak yemin ederim çok kötü. Yani şey olarak kendimi onların yerine koyuyorum. Olabilecek bir şey abi bu. Vallahi hani herkes herkesi yenebilir. Çok sakat bir şey. Aurora burada galibiyet alıyor. Aurora tarafındaki gülüşleri zaten görüyorsunuzdur. <laughs> Refios falan Flek'in. Helal olsun. Five Run'ın tarafına geçmiş olsun diyelim. Aurora tarafında tebrik ediyoruz. 363 gün sonra gelen galibiyet. Maçı buraya kadar izlediyseniz Bordo Berelisiniz zaten, bunu biliyorsunuz. Ayrıyetten plus ne? Dalak kitledensiniz. Adamsınız, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay.